Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîküm sümme turaddûne ilâ âlimil gaybi ve şehâde fe yunebbiüküm bimâ kuntum ta'melûn. Sadakallâhul azîm. Ve bellegana rasûlühün nebiyyül kerîm ve nahnu alâ mâ kâle hâlikuna ve razikuna ve mevlânel kerim. Bugün dört Mart iki bin on bir Cuma günü Fatih Camii'nde ağabeyimiz Kur'an ve iman hizmetlerinin içinde bulunan hayatını vakfeden Mustafa Kırıkçı'nın cenazesini teşyi ettikten, uğurladıktan sonra Ruba Vakfı'nda yaptığımız, yapmakta olduğumuz bir sohbettir. Ölüm, karşılaşacağımız olayların, mukadderatımızdaki işlerin en önemlisidir. Zengin, fakir, akıllı, ahmak, sultan, köle, hiç önemi olmaksızın zamanı gelince kaçınılmaz olan bir gerçektir, bir hakikattır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de "Küllü nefsin zâikatül mevt, sümme ileyna turcaun." Her canlı ölümü tadacaktır, sonra bana döndürüleceksiniz buyuruyor. Biraz evvel başta okuduğum ayet-i kerimede de ya Muhammed onlara de ki kendisinden kaçıp durduğunuz ölüm var ya, zamanı gelince o size ulaşır. Sonra Rabbinizin huzuruna döndürülürsünüz de bütün yaptıklarınız önünüze konulur. Yani bir bir size bildirilir buyuruyor. Bediüzzaman Hazretleri İhlas Risalesi'nde İhlas'ın kazanılmasının ve korunmasının sebeplerini sayarken bu sebeplerden bir tanesinin de Rabıta-i Mevt olduğunu ifade ediyor. Rabıta, ilgi, alaka, irtibat demektir. Yani kişinin ölüm ile irtibat kurması. Tasavvufta çok müracaat edilen bir terbiye sistemi, bir terbiye maddesidir Rabıta-i Mevt. Bunu da tasavvuf ehli Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eksiru zikre hadimel lezzat, lezzetleri yıkan, hayalleri bozan ölümü çok anın, çok hatırlayın hadisine dayandırırlar. Demek ki bu her meşrep ve meslekte geçerli bir esastır ki Bediüzzaman Hazretleri de ihlasın korunması için Rabıta-i Mevti, ölümle irtibatı bir madde olarak İhlas Risalesi'ne koymuş. Gerçekten ölüm İnsanın istikbalini, geleceğini, sorumluluğunu doğru okumasına, doğru görmesine sebep olan en büyük vesiledir. Sonunda bu dünyadan yitip gideceğini anlayan bir nefis, birçok hırslarından, ihtiraslarından, şeytani, gayrimeşru işlerinden uzaklaşır. Ahirete, Allah'a yönelir. Bu hakikattan dolayıdır ki eskiler, eski ecdadımız camilerin hazirelerine, camilerin arsalarına mezarlık yapmışlar. Camiye her giriş çıkışta bizden evvel gelenleri hatırlayalım. Onların da bir gün bizim gibi yürüdüklerini, gezdiklerini, yaşadıklarını fakat zamanla kabre girdiklerini görelim de ölümle, ahiretle irtibatımız devam etsin diye yapmışlar. Rabıta çok çeşitli şekillerde kullanılmış tasavvufta. Mesela e, rabıta, şeyhine rabıta. Bazıları yanlış kullanmakla birlikte işin aslı kendisini irşad eden, o devirlerde irşad eden mürşidin yüzünü hatırından çıkarmayıp kendisine yaptığı nasihatları ve ona bir çeşit biat hükmünde ona verdiği sözleri aklından çıkarmamak için bir çeşit talimdir. Yoksa haşa kişiyi, şeyhi e, yani putlaştırmak manasında demek değildir. Yani namaz gibi şeyhi düşünmek demek değildir. Şeyhin ona yaptığı telkinlerini hatırından çıkarmamak içindir. İşte Bediüzzaman Hazretleri de bu rabıta hakikatını Risale-i Nur'dan Mesnevi Nuriye'de ve Lemalar'da notalar suretinde çok veciz ve güzel ifadelerin bulunduğu bir bölümde ey bu notaları dinleyen kardeşlerim demek suretiyle, başlamak suretleriyle, suretiyle e, Rabıta-i Mevt'in e, ebedileştirilmesi, herkes tarafından bilinmesi, okunması, anlaşılması ve yapılması için Bediüzzaman Hazretleri bu on ikinci notayı Rabıta-i Mevt'in yani en veciz bir şekilde yapılmasını ve nasıl yapılması gerektiğini bize hatırlatmış oluyor. Burada buyuruyor ki Üstadımız on ikinci nota. Ey bu notaları dinleyen dostlarım, biliniz ki ben hilaf-ı adet olarak gizlemesi lazım gelen Rabbime karşı kalbimin tazarru, niyaz ve münacatını bazen yazdığımın sebebi, ölüm dilimi susturduğu zamanlarda dilime bedel kitabımın söylemesinin, yani kitabımın benim için dua etmesinin kabulünü rahmeti ilahiyeden rica etmektir. Evet, kısa bir ömürde Hadsiz günahlarıma kefaret olacak. Burada bize bir ders daha var. Üstad gibi bir zat kendi günahından bahsediyorsa, bizim herhangi bir amele, bir hizmete, yaptığımız hayırlı bir işe güvenerek ucub içine düşmememiz gerektiğini aynı zamanda ders olarak vermiş oluyor. Hadsiz günahlarıma kefaret olacak. Muvakkat lisanımın tevbe ve nedametleri kafi gelmiyor. Sabit ve bir derece daim olan kitabımın lisanı daha ziyade o işe yarar. İşte bu notaların telifinden on üç sene evvel dağdağlı bir fırtına-i ruhiye neticesinde eski Said'in gülmeleri, yeni Said'in ağlamalarına inkılap edeceği hengamda gençliğin gaflet uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandığım bir anda şu münacat ve niyaz Arabi yazılmıştır. Bir kısmının Türkçe meali şudur ki: Ey Rabbi Rahim'im ve ey Halik-i Kerim'im, benim su-i ihtiyarımla ömrüm ve gençliğim zayi olup gitti. Ve o ömür ve gençliğin meyvelerinden elimde kalan elem verici günahlar, zillet verici elemler, dalalet verici vesveseler kalmıştır. Ve bu ağır yük, hastalıklı kalp ve hacaletli yüzümle kabre yakınlaşıyorum. Bir müşahede göre göre gayet süratle sağa ve sola inhiraf etmeyerek ihtiyarsız bir tarzda vefat eden ahbab ve akran ve akaribim gibi kabir kapısına yanaşıyorum. O kabir bu dar-ı faniden firak-ı ebediyle, ebediyle, ebedül abad yolunda kurulmuş, açılmış evvelki menzil birinci kapıdır. Ve bu bağlandığım ve meftun olduğum şu dar-ı dünyayı kat'i bir yakın ile anladım ki heliktir, gider, fanidir, ölür. Ve bir müşahede içindeki mevcudat dahi birbiri arkasından kafile kafile göçüp gider. Burada dünyanın faniliğini, ahiret hayatının kabir hayatından başlamak üzere ebediliğini vurguluyor. Yani bu dünya bütün şaşasıyla beraber helak olucudur, haliktir, gider ve göçüp gider. Kafile kafile insanlar birbiri arkasından giderler, kaybolurlar. Hususan benim gibi nefsi emmareyi taşıyanlara, haşa bu bizim adımıza söylenmiş, şu dünya çok gaddardır, mekkardır, hilecidir. Çok tuzakları vardır dünyanın. Hani mal hırsı tuzağı, şehvet hırsı tuzağı, e, rekabet hırsı tuzağı, e, gurur, kibir hırsı tuzakları vardır. Tabi mekkardır, gaddardır. Bir lezzet verse bin elem takar çektirir. Bir üzüm yedirse yüz tokat vurur. Ey Rabbi Rahim'im ve ey Halik-i Kerim'im, küllü atin karib.
Gelecek olan bir şey ne kadar uzakta da gözükse, yani ne kadar zaman uzun bile olsa yakındır sırrıyla. Ben şimdiden görüyorum ki yakın bir zamanda kefenimi giydim, tabutuma bindim, dostlarıma veda eyledim, kabrime teveccüh edip giderken senin dergâh-ı rahmetinde cenazemin lisanı haliyle, ruhumun lisanı kaliyle bağırarak derim. Bakın burada tam bir tasvir yapıyor. Yani vefat ettiğini, yıkandığını, kefenlendiğini, tabuta konduğunu e, tasvir ediyor. Bu rabıta-i mevt, ölümü şiddetli bir şekilde düşünmek. Ne diyor? Yakın bir zamanda kefenimi giydim, tabutuma bindim, dostlarıma veda eyledim, kabrime teveccüh edip giderken senin dergâh-ı rahmetinde cenazemin lisanı haliyle, o vefat ettiği için lisanı hali oluyor, ruhumun lisanı kaliyle, ruh ebedi olduğu için onun lisanı kaliyle derim. El aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın hacaletinden, utancından kurtar. İşte kabrimin başına ulaştım. Boynuma kefenimi takıp kabrimin başında uzanan cismimin üzerinde durdum. Başımı dergâh rahmetine kaldırıp bütün kuvvetimle feryat edip nida ediyorum. El aman, el aman, ya Rahman, ya Hannan, ya Mennan, beni günahlarımın ağır yüklerinden halas eyle. Bize öğretiyor yani bunu. İşte kabrime girdim, kefenime sarıldım. Teşyiciler, uğurlayanlar beni bırakıp gittiler. Senin affı rahmetini intizar ediyorum ve bir müşahede gördüm ki senden başka melce iltica edilecek ve mence necat aranacak kimse yok. Günahların çirkin yüzünden ve masiyetin vahşi şeklinden ve o mekanın darlığından bütün kuvvetimle nida edip el aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan, ya Deyyan, beni çirkin günahlarımın arkadaşlıklarından kurtar, yerimi genişlettir. İlahi, senin rahmetin melceğimdir, sığınağımdır ve rahmeten lil alemin olan Habibin aleyhisselam senin rahmetine yetişmek için vesilemdir. Senden şekva değil, belki nefsimi ve halimi sana şekva ediyorum. Ey Halik-i Kerimim ve ey Rabbi Rahimim, senin Said ismindeki mahlukun ve masnuun ve abdin hem asi, hem aciz, hem gafil, hem cahil, hem alil, hem zelil, hem müsi. Hem cahil, hem alil hastalıklı, hem zelil, hem boynu eğik, hem müsi, hem kusurlu, hem müsin, hatalar işleyen, hem şakî, hem seyidinden kaçmış bir köle olduğu halde kırk sene sonra nedamet edip senin dergahına avdet etmek istiyor.
Senin rahmetine iltica ediyor, hadsiz günah ve hatıatlarını itiraf ediyor. Evham ve türlü türlü illetlerle müptela olmuş, sana tazarru ve niyaz eder. Eğer kemal-i rahmetiyle onu kabul etsen, mağfiret edip rahmet etsen, zaten o senin şanındır. Çünkü Erhamur Rahiminsin. Eğer kabul etmezsen, senin kapından başka hangi kapıya gideyim? Hangi kapı var? Senden başka Rab yok ki dergahına gidilsin. Senden başka hak mabudu yoktur ki ona iltica edilsin. La ilahe illa ente vahdeke. La şerike leke. Ahirül kelami fid dünya ve evvelül kelami fil ahire ve fil kabri eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Burada da ahir ömründe ruhunu teslim ederken, etmek üzereyken okunması çok önemli olan bir duayı, bir tevhidi ifade ediyor. Senden başka ilah yoktur. Sen teksin, birsin. Senin şerikin de yoktur. Dünyadaki son kelam, kabire ayak basarken ilk kelam ve kabirde de söylenecek ilk, ilk kelam eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bu Rabıta-i Mevt'in ilmi olarak takdim edilmesi, nazara verilmesidir. Tasavvuf ehli de gene kendi de tasavvuflarında bulunan Rabıta-i Mevt'i gene yapsınlar ama böyle seccadenin üzerine oturup işte ben şimdi öldüm, doktorlar çare bulamadılar, gidiyorum, beni çıkardılar, beni şeye koydular, musalla taşına koydular, ee, ondan sonra namazımı kıldılar, ee, nasıl bilirsiniz diye sordular, tabutumu omuzladılar, kabre koydular, kabirde işte tahtalarla örttüler, üzerime toprak attılar, arkasından duasını yaptılar, beni yalnız bırakıp gittiler. Ve Münker ve Nekir geldi, soru sordu diye hayalen, yani bu şekilde yapılacağına bu on ikinci notayı devamlı okumak suretiyle kendiliğinden hem tasavvuf ehli olsun olmasın, Risale-i Nur hizmetinde bulunan kardeşlerimiz olsun olmasın, zaman zaman hatta mümkün olduğu kadar İhlas Risalesi'nde de olmasına binaen mümkün olduğu kadar bu on ikinci notayı okumalıyız. Bu şekilde dünyaya olan şiddetli bağlarımızı gevşetmeli, ahirete olan gerçekli bağlarımızı takviye etmeliyiz. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Tamam mı?